Gel kızım, otur şuraya. Aç dersini sen de. Sen de otur ablanın yanında.
Aç dersini sen de.
Kafa şişirme sen de ha. Hasta var.
Bu nasıl doktor ya? <laughs>
Nesi var? Beğenemedin mi? Koskoca doktor. Sen de her şeyden anlarsın ha.
Anlarım ya. Doktor dediğin hastayı getirene biraz saygılı olacak aslanım. Hemen çık dışarı.
Hasta var babacığım, hasta var.
Bunun da diline düşme. Çok meraklısı var Cafer. İstersen okutalım hemen.
Satılık değil benim papağanım. Ya toplanmayın öyle muayenehanenin kapısına. Geçin şöyle.
Allah Allah. Bu apartmanda da konuşmak yasak, durmak yasak.
Yasak. Konuşacaksan çık dışarı. Hadi kızım sen de dersin çalış.
Ben babamın halini hiç iyi görmüyorum abi. Hastaneye mi götürsek?
Dur bakalım doktor ne diyecek?
O doktor bir şeyden anlamıyor aslanım.
Yok ya, sen mi anlıyorsun?
Anlar ya, beğenemedin mi? Şimdi bir terletelim, bir nane limon, tamam bitti.
O kadar kolaydı da niye getirdin buraya?
Bunların aklına uyduk işte. <laughs>
Sen götürelim demedin mi Hüseyin abi?
Bir.
Dersine çalış kızım, dersine.
Alçak sesle konuşun biraz evladım. Ne oluyor? Panayır yeri mi burası ha?
Söyledik size değil mi?
Dersini çalış kızım, dersini.
Ne oldu? Aldı mı Halil Efendi'yi muayeneye Türkan Hanım?
Aldı efendim.
Hah, o anlar. Anında koyar teşhisi. Çok değerli bir dahiliyeci.
Bunları anlatamadık ki. Her kafadan bir ses çıkıyor.
Ne olmuş Sabri Bey, ölmüş mü yoksa kalp krizinden?
Aman tövbe.
Tövbe selamın kavleli.
Yok bir şey efendim. Muayene oluyormuş güzel güzel.
Aman. Anneciğimi gösterebilecek miyiz? Bekliyor.
Aksilik. Çok kalabalık başı baksanıza.
Kayınbabamdan sonra üç hasta daha var.
Kızım dersine çalış, dersine.
Şoförü de var. Özel mi özel?
Anam, katil.
Eseri de var. Güzel mi güzel.
Buyurun, iyi günler.
Oh maşallah efendim, gidiyor musunuz?
Gidiyoruz komşum, saygılar.
Aman efendim, saygılar bizden, sefa ile.
Canım merhaba, nasılsın?
Merhaba efendim, sizi sormalı.
İyilik aman, nasıl olalım? Takıldık bu deliye.
Aa, aman efendim, estağfurullah.
Ablacığım, vatandaşın yanında lafımızı sözümüzü bilelim, tamam mı? Hop.
Tamam aman.
Saygılar efendim.
Selam. Hayrola, vatandaş niye toplandı?
Kayınbabamı getirdiler doktora Yavuz Bey.
Nesi var yanına çarptığının?
Ayakta duramıyor beyefendi. Hiç mecali yok. Kalktığı an beyin üstü kapaklanıyor küt.
Vah vah.
Çok fena Yavuz Bey. Gözleri de öyle dönüyor.
<laughs> Yapma öyle kız.
Aa, ne var bunda gülünecek ayol? Aa.
Ne var efendim? Ben bile güldüm.
Ablacığım şişleme öyle huysuzat gibi. Vatandaş burada canıyla uğraşıyor. Saygılı olun biraz.
Kızım dersine çalış dersine.
Vay yavru sen de mi buradaydın, öpüldün.
Hadi kız sıkıldım.
Güzel konuş ablacığım. Vatandaş bizi dinliyor.
Efendim iyi eğlenceler. Cafer koş.
Buyurun.
Bize de bekleriz efendim. Çoktandır görüşemiyoruz.
Geleceğiz inşallah komşum.
Hayır efendim.
Aa, hayır. Ne güzel olur. Şöyle hem çalar hem söyleriz.
Söyleriz komşum. Hadi yandan çarptı geçmiş olsun deyin tarafımdan.
Sağ olun efendim.
Dokuz canlıdır o. İyileşecek, korkmayın.
İnşallah. Buyurun. Anam. Sedat Bey.
Tak babacığım tak tak.
Aç koçum gelsin.
Baş üstüne.
Ayla Hanım içeriye girin. Allah korusun kan çıkacak şimdi. Eyvah eyvah.
Ay.
Buyurun.
Eyvallah. Vay Yavuz abicim. Ben de seni arıyordum. Tak. Borcumu getirdim. Hani de orada mı yoktun abicim?
Yoktuk birader. Evdeydik eserimizle. Gel.
Borcumu mu getirdim dedi.
Bilmem.
Anam şöyle durun aslanım.
Geldim abicim. Tak. Nasılsınız hanımefendi?
İyi zaman. Ne vereceksen ver de gidelim artık.
Hemen. Şu emanetimi takdim edeyim abicim, canım abicim. Kusura bakma biraz geciktim.
Dışarıda ver birader. Yakışmaz burada vatandaşın önünde. Çıkalım.
Çıkalım canım abicim, buyurun.
Cafer yardım et evladım koş.
Anam. E, buyurun.
Eyvah eyvah. Sokakta vuracak herhalde. Sıkacak beynine kurşunu.
Ay ben bakamam.
Bakmayın efendim bakmayın. Girin içeriye şahit falan yazarlar.
Ana! Bugün de şansımızdan hep ölüm hastalık. Eniştem ne oldu acaba?
Canım abicim ben senden kaçar mıyım?
Kaçtım birader.
Vallahi birkaç şerefsizin uydurması. E, şunları sana takdim edeyim canım abicim.
Ne birader bunlar?
Müşteri çeki canım abicim. Hepsi birer aylık vade tak.
Taktik yok, al bunları. Müşteri çeki bize yaramaz. Sen vatandaşa beş kuruş getir, cebinden getir. Tamam mı? Kendi paranı.
Tamam canım abicim, cebimden. Bana on beş gün daha müsaade verebilirsen.
Verdim birader. Şimdi eserimizin yanında konuşmayalım. Tatsızlık çıkmasın.
Tüh kaçırdık Sevim koş. Yakalamış Sedat'ı vurmak üzere.
Tövbe.
Aa, bu herif de manyak mıdır nedir?
Hasta hanımefendi, hasta. Klinik vaka.
Hasta vallahi.
Kimsenin kimseyi vurduğu yok sayın abim. Konuşuyoruz. Saygılar. Ablacığım gidelim.
İyi eğlenceler.
Benim için de hiçbir kadeh canım abicim. Hiç merak etme. on beş gün içinde tak.
Oh neyse efendim. Gidiyorlar bir tatsızlık olmadan.
Ödüm koptu vallahi. Gitsinler defolup nerede hesaplaşacaklarsa.
Büyük hanım da korktu. Canım ayakta kaldınız. Buyurun oturun şöyle.
Sağ ol evladım.
Siz sağ olun efendim. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ayla.
Efendim anneciğim?
Ne zaman gidiyoruz doktora kızım?
Gideceğiz de anneciğim. Çok kalabalıkmış. Halil Efendi'yi de getirdiler. Daha çıkamadı baksanıza.
O da gidici galiba. Aksilik işte. Efendim bugün gösteremezsek yarın mutlaka. Zaten şu ev bir satılsa siz de damadınız ne özel doktorlar ne özel hastaneler.
Duyuyor musunuz anneciğim?
Ne diyor?
Özel doktor tutacakmış size.
Eksik olmasın.
Ay Sabri Bey, ev satılınca bizi de gazinoya götürecek misiniz katiller gibi?
Tabii efendim. Gazinolar, gece kulüpleri, istediğiniz yere inşallah.
Duyuyor musunuz anneciğim?
Duyuyorum, duyuyorum. Beyaz Park'a götürsün bizi. Büyükdere'ye. Eskiden hep giderdik rahmetli Layla.
Nur içinde yatsın. Beyaz Park mı kaldı efendim, hayal görüyor. Ah canım, nur yüzlü kayınvalidem benim. Hmm. Sen bana o umumi vekaletnameyi ver, Foliberjlere bile götürürüm.